Ya bu kadar da olmaz ki. Selami Bey'in kaçıncı boğuluşu? Her gün boğuluyor bu adam ya. Bu kadar light olunmaz ki kardeşim.
Aa, sizin yüzünüzden Kadir Bey, can kurtaranınız su soğuk diye denize bile giremiyor.
Öyle mi Hıdır Efendi?
Ay evladım.
Üşütüp hasta oluyorum Kadir Bey.
Ergeyit Tahtalıköy.
Bu da, bu da gidici.
Nasıl ya, ölüyor mu arkadaşım?
Kadir hadi suni teneffüs falan yapın.
Ben. Arkadaşlar suni teneffüs yapın. İyi nefes verin.
Tamam tamam. Olmuyor, atmıyor.
Yapma ya. Hıdır, Hıdır, Hıdır bir şeyler düşün. Adam ölüyor. Ben sana burada adam kurtarasın diye para veriyorum.
E, denizde adam kurtaramam ama karada çok iyi adam kurtarırım patron. Hmm.
Allah'ım ben ne diyeceğim gönüle?
Buldum.
Söyle çabuk.
Elektrik şoku uygulayacağız.
Aa, nasıl olacak o?
Çok kolay yenge.
Çekilin. Çekilin yol verin. Al bakalım Hıdır Efendi, getirdim kabloyu.
Fişi prize taktın mı patron?
Taktım. Taktım, hadi ne yapacaksan yap. Çabuk.
Filmlerde elektriği meme uçlarından veriyorlar. Ben de öyle yapacağım.
Ay inanmıyorum. Bu çıplak kablolarla mı yapacaksınız?
Tamam hadi hadi bırakın gevezeliği de ver elektriği Hıdır Efendi.
Kadir olur mu? Bir uzman olmadan böyle bir şey yapamazsınız. Çok tehlikeli.
Ne yapalım Hülya? Bu bizim tek şansımız.
Tamam patron.
E Kadir Bey, bu Meksika usulü biftekte niye kuru fasulye tadı var?
Hı. Ee, Sabri Bey, Kadir Bey Resort Otel'de Meksika usulü büftek kuru fasulyeyle yapılır.
İyi de e, biftek nerede?
Efendim, e, Sabri Bey, biz Kadir Bey Resort Otel'de Meksika usulü büfteyi büfteksiz yaparız.
Allah Allah.
E, zaten et, özellikle de kırmızı et bünyeye çok zararlıdır. Değil mi Hülya?
Evet hayatım.
Bıraksana beni be kara Fatma. Bırak beni. Ay, ay. Ya Fatma'sın işte, Fatma'sın, Fatma'sın. Bırak beni. Ayağıma bas.
Ne oluyor Kadir Bey?
E, şey efendim, onlar tesisimizin animatörleri e, manda şov yapıyorlar.
Bana bakın, bir daha müşterilerin önünde kavga ederseniz ikinizi birden işten kovarım ona göre.
Ama bana Fatma diyor patron.
Sus bitter çikolata.
Bana Dombili diyor.
Sus Baykuş Hasan.
Kadir Bey.
Buyurun Ramiz Bey, günaydın.
Günaydın beni ilgilendirmez kardeşim. Kahvaltı saati geçti mi?
Ee, maalesef geçti Ramiz Bey.
Ben size beni yemeğe kaldırın demiyor muyum kardeşim? Kaç gündür bir şey yemiyorum ben ya.
E, kahvaltı yaptınız ya Ramiz Bey.
Aa, ne zaman yaptım?
Az evvel vallahi öyle derin uykunuz var ki kalkıp kahvaltı yapıyorsunuz ama hatırlamıyorsunuz.
Hadi ya. İyi o zaman ben hala acım. Beni öğle yemeğine kaldırın, tamam mı?
Tabii efendim, kaldırırız.
Ben öğle yemeğine kadar uyuyorum.
Şuna bak, şuna bakın, melekler gibi uyuyor maşallah.
Ya patroncum masrafa girmeyeceğiz diye adamcağızı açlıktan öldüreceğiz vallahi ya.
Bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Sen içir bakalım Ramiz Bey'in suyunu.
Kadir Bey!
Allah! Badem gözlü Sabri Bey uyandı. Benim acilen gitmem lazım personel. Çalışın.
Hasan, bari fazla içir de ölmez adam.
Buyurun Sabri Bey, günaydın.
Günaydın, günaydın. E, bu sizin otelinizin kral dairesinde sıcak su akmaz mı?
Sıcak su mu? Akar efendim, akar. Ama bu aralar biraz nazlanıyor. Siz musluğu açın, bekleyin, o kendiliğinden akar.
Neyse neyse. E, havuzdan sonra zaten duş alacaktım.
Havuzdan sonra mı?
Evet havuz. Ama önce saunada bir ter atmam lazım.
Saunada mı? Tabii Sabri Bey, hallederiz. Hay Allah, ben nereden bulacağım şimdi saunayı ya? Ee, buyurun Sabri Bey. Saunamız bizi bekliyor, gidelim.
Peki gidelim.
Buyurun Sabri Bey. <clears throat> İşte geldik saunamıza efendim.
E, kısa sürdü bu sefer.
Evet, ben bu sefer sizi kestirmeden getirdim efendim. İşte kişiye özel saunamız.
Nasıl yani? Tek kişilik mi?
Tek kişilik efendim. İçeride çay kahve makinesi de var. E, ter atarken istediğiniz kadar çay içebilirsiniz. Buyurun.
Allah Allah. Bunu da ilk defa duyuyorum ha.
E işte Kadir Bey Resort Otel farkı efendim. E, yalnız kapımıza dikkat edelim. E, orada bir basamak var.
Tabii tabii.
Buyurun efendim.
Tamam tamam.
Ben hemen sizi şöyle e, buyur edeyim. E, buyurun, buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Buyurun oturun Sabri Bey.
Allah Allah ne kadar küçük bir sauna bu ya.
Evet, e, kişiye özel efendim. E, saatler olsun.
Peki.
E, iyi terlemeler efendim.
Teşekkürler.
İyi terlemeler.
Sağ olun.
Kadir adamı niye çay ocağına soktun?
Orası çay ocağı değil Hülya. Sauna, sauna.
Adam kendini şimdi saunada mı sanıyor?
E ne var bunda Hülya? Bizim çay ocağı zaten sauna gibi değil mi? Adam biraz ter atsa ne olur yani? Ha?
E, Hülya ablacığım, aldatılmış abla var ya, çay istiyor.
Aldatılmış abla kim?
E, dün geldi ya Hülya'cığım. Hani sevgilisi bunu aldatmış, o da her şeyi unutmak için Assos'a gelmiş.
Ya ben de Asos'tayım. Niye ben hiçbir şey unutmuyorum?
Ama sen ne unutmak istiyorsun benim şan fıstığım?
Seninle evli olduğumu.
Ben bir çay alayım en iyisi.
Ee, şey, şu peştemaller nerede acaba?
Aman Sabri Bey, bir şeyiniz yok değil mi? İyisiniz.
Yahu kişiye özel saunada bu kadar bardağın ne işi var be kardeşim?
Önemli değil Sabri Bey. Kırılan çay bardaklarının parasını sizin hesabınıza yazarız.
Yok yok yok, saunanızı hiç beğenmedim kardeşim.
<laughs>
Hem üstelik çay ocağı gibi de kokuyor.
Ama efendim saunamızın döşemesi özel çay ocağı tahtasından yapılmıştır, ondan olsa gerek.
E, neyse neyse, havuz nerede havuz?
Ha, havuz mu? E, denize girelim efendim. Deniz harika, böyle bir deniz bir daha bulamazsınız.
Yok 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 yok. Ben denize giremem.
Neden?
E, korkuyorum, panik oluyorum. Boğulabilirim.
İlla havuz mu diyorsunuz yani?
Evet evet, hadi havuza gidelim, havuza.
E, hadi gidelim. Şimdi hapı yuttuk işte. E, buyurun, buyurun Sabri Bey. E, şöyle geçelim, işte havuzumuza geldik. <laughs> E şey efendim, üç beş kişi var ama önemli değil.
Güzel. Kalabalık mı havuz?
Havuzumuz çok geniş, rahat rahat yüzersiniz, kimseye çarpmazsınız.
Bir dakika.
Aman aman, terliklerinizi çıkarmayın efendim. E, fayanslar ıslak, e, maazallah kayarsınız, düşersiniz.
Peki peki, hadi o zaman.
Hadi bakalım şöyle. <laughs>
E, bu, bu dalga sesi ne ya?
Ee, şey efendim, havuzumuzda doğal dalga efekti yaratan özel bir dalgalandırıcı sistem var. Almanlara yaptırdık. Siz havuza girerken size denize giriyormuş hissi verebilir.
Hmm. E, şu yerler de sanki taş gibi.
Ee, onu da taş efekti yaratan fayanslarla yaptırdık. Onu da Almanlara yaptırdık. Çok para harcadık efendim.
Enteresan.
Ulan bununla yutturursam gerçekten kendime madalya takacağım ha.
Hadi Rafi, bu sefer başaracaksın.
Ya yenge ne olur inim, zaten kafam yeni yaraldı.
Salıncağımı bağlar mısın Rafi abi? Bak babama söylerim.
Bu salıncağınıza başıma dert oldu.
Buyurun Sabri Bey, işte geldik.
Heh, bir dakika.
Yok yok, çıkarmayın terliklerinizi. Çünkü havuzun dibi de o özel taşlı fayansla kaplı.
Olur mu öyle şey kardeşim? Ben taşa basmamak için denize girmiyorum ya.
E haklısınız, haklısınız da ne yaparsınız? Almanlar işte böyle döşetmişler. Yani doğal olsun istemişler. İsterseniz hiç girmeyelim.
Yok yok, gireceğim gireceğim.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika Kadir Bey. Arkadaş yüzme biliyor mu?
Kaybol, kaybol Hıdır, kaybol.
Sormak zorundayım Kadir Bey. Önce denize giriyorlar, boğuluyorlar. Sonra niye kurtarmadın diye fırçalıyorlar.
Ne? Deniz mi dediniz?
Şey Sabri Bey, havuzumuza Almanya'dan getirilen özel bir tuz ilave edilmiştir. O yüzden e, ağzınıza tuz tadı gelirse sakın şaşırmayın.
Böyle havuz mu olur kardeşim?
İsterseniz girmeyin Sabri Bey.
E, yok canım, gireceğim gireceğim.
E, pekala, siz bilirsiniz.
Vallahi deniz bugün çok güzel değil mi Kadir? Şu deniz kestanelerini de temizletsen çok iyi olacak.
Deniz mi? De- denizde miyim ben ya?
Deniz bugün biraz soğuk değil mi beyefendi?
İmdat!
Ah! Ne oluyor ya?
Amanın! Hıdır Efendi! Hıdır Efendi koş, adam boğuluyor, koş!
Geleyim ama ben soğuk suya giremem patron.
Ne demek giremem ya?
Kusura bakmayın, ben baştan sordum yüzme biliyor mu diye. Hadi bana eyvallah.
Gel buraya! Gel gel! Dayanın!
Kurtarın beni, boğuluyorum, imdat!
Dayanın Sabri Bey! Geliyorum, geliyorum efendim.
Lütfen yardım edin!
Geliyorum bir saniye.
Yardım edin!
Sabri Bey!
Dava edeceğim abicim. Bu tatil köyünü dava edeceğim. Beyefendi kafama resmen Kenyalı düştü ağaçtan ya.
Ben de dava edeceğim abicim. Beni de havuza diye denize soktular, az daha boğuluyordum.
Bir dakika beyler, sakin olun. Telafi ederiz, hallederiz.
Başkan Bush gibisin abicim ya. Her şeyi hallederiz diyorsun, hiçbir şey hallettiğin yok.
Teessüf ederim Selami Bey. O kadar da buş değilim yani.
Ayrılıyorum kardeşim ben, ayrılıyorum. Benim hesabımı kes.
Benim hesabımı kesmeyin abicim. Ben direkt ayrılıyorum. Bir de bu rezilliğe para mı vereceğim ya? Bu ne ya?
Sabri Bey! Sabri Bey! E, hallederiz Selami Bey.
Halletmeyin Kadir Resort Bey. Benim hesabımı kesin.
Aa!
Ağaca çıkışın çok iyi de inişin çok zayıf Rafi. Çok şükür iki tarafı da deldin.
Yavaş yenge. Ben fatura istiyorum abicim, fatura fatura.
E, faturamız bitti Selami Bey. E, yarın matbaadan yenileri gelecek.
Ne demek bitti abicim ya? Ben fatura mı istiyorum?
E, tamam kızmayın Lat Selami Bey. E, biz adresinize yollarız. Siz adresinizi bırakın bize.
Ya yollamazsanız abicim ha? Ya yollamazsanız?
Aşk olsun Selami Bey. Olur mu öyle şey? Kesin yollarım. Nasılsa unutur.
Vergi kaçırıyorsun sen abicim. Çabuk benim faturamı ver.
Selami yürü. Bak yoksa öbür koluna da ben düşerim, haberin olsun.
Tamam anneciğim, tamam geliyorum. Siz gidin. Göndereceksin abicim. Faturamı göndereceksin. Takip edeceğim. Unutmam bak. Daha müreffeh bir Türkiye için vergilerinizi ödemeniz gerekiyor Kadir Resort Bey.
Selami.
Tamam anneciğim, geliyorum. Göndereceksin.
Hadi Müzeyyen, hadi biraz gayret et, hadi, hadi.
Ben sana Selami'nin lafıyla tatile çıkılmaz demiştim. Bak bizi belboylar karşılayacağını keçiler karşılıyor ayol.
Ya Müzeyyen, ben de belboylara bahşiş verecek göz var mı he? Bir bak bakayım. Belboylar burada olsa bile ben valizleri taşıtmazdım.
Aman efendim, kimler gelmiş, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Kemal Bey değil mi? Kemal Bey ve Müzeyyen Hanım.
Kemal Bey değil, Müsteşar Kemal Bey. Evet, nereye imzalıyorum?
Ayol dur bir geçseydik içeriği. Bana bak, burayı hiç gözüm tutmadı.
Aman efendim, bizim tesisimiz mükemmeldir. İçiniz rahat etsin, son derece rahat edeceksiniz. Eh, evet, eminim Sayın Müsteşar Kemal Bey'in çok havalı bir imzası vardır.
E, var tabii. Ben müsteşarken imzaladığım evrak kendini elli metre mesafeden belli ederdi.
Eğer kötü bir yerse o zaman görüşürüz Müsteşar Kemal Bey.
İlk dakikadan itibaren başlamayın Asos güzeli Müzeyyen. Tüpsüz dalma rekorunu kırmadan şuradan şuraya gitmem.
Ön ödeme yapmadan Kadir Bey Resort Otel'de kalamazsınız Sayın Müsteşar Kemal Bey. Bu tesisimizin bir prensibidir.
O zaman siz o Kadir Bey Resort Bey'e söyleyin. Kimse Müsteşar Kemal'den ön ödeme alamaz. Bu da benim prensibimdir.
Kemal Bey, ayol burada klima mlima hiçbir şey yok.
Burada Ege ikliminde klimaya falan gerek yoktur. Ege güzeli Müzeyyen.
Çok doğru söylediniz Müsteşar Kemal Bey. Kaz Dağları'ndan inen serin ve oksijenli hava tam elli bin B T U gücündedir. Hiçbir klimayı aratmaz.
Ya elli bin B T U gücünde, anladın mı? Kaz Dağı güzeli Müzeyyen Hanım. Hadi bak.
Entschuldigung, Herr Kadir. Sıcak su niye akmıyor?
Vay! Almanyalı Hans Efendi. Sen ne zaman Türkçeyi öğrendin de şikayet etmeye başladın?
Ben öğrettim. Bir itirazın mı var?
Yo, ne itirazım olacak Naci Bey? İyi etmişsiniz, bravo. Okeyde olduğu kadar Türkçe öğretmekte de başarılıymışsınız.
Evet, aynı başarıyı sizin sıcak sudan da bekliyorum. Beş gündür musluk açık ama hala sıcak su gelmedi.
Nerede bu sıcak su?
Gelir efendim, gelir. Siz açın muslukları bekleyin, o mutlaka gelir.
Ben de akşama deniz suyu ısınınca otelin denizinde şampuanlanmazsam görürsün sen.
Bas.
Bas değil efendim.
Ah, patron.
Efendim?
Ya biz ne zaman denize gireceğiz?
Ne diyorsun sen Dombili Baykuş Hasan?
Denize diyorum, ne zaman gireceğiz?
Elemanların denize girdiği nerede görülmüş Dombili?
Elemanların can patlıcan mı patron?
Evet, patlıcan Rafi.
Ama bu haksızlık ya. Bir on dakikacık denize girsek ne olur ki?
Olmaz Dombili Baykuş Hasan. Bugün on dakika, yarın yarım saat, ondan sonra bir saat, sonra ben ikinizi de denizden çıkaramayım. İşler burada dursun, Hasan Efendi ile Rafi Efendi denizde kulaç atsın, öyle mi?
Ama patron...
Söz! Hadi bakayım işinizin başına. İnin plaja çöpleri toplayın. Denizmiş. Sanki babaların evinde deniz vardı. Hadi. Tut.
Ay dilim damağım kurudu vallahi Sinan. Ah, Kadir Bey.
Buyurun efendim.
Kadir Bey, on beş dakikadır şu barda oturuyoruz. Kim bize bir içki ikram edecek merak ediyoruz.
E, merak etmeyin Müjgan Hanım. Hallederiz. <laughs> Evet. Ne içiyoruz Sinan abi?
Ben bir gin tonik alayım.
E, siz efendim?
Ben bir kokteyl rica edeyim.
E, ne kokteyli?
Neler var Kadir Bey?
E, şu anda karışık meyve sularımızla soda ayran kokteylimiz mevcut.
Aa, soda ayran diye kokteyl mi olur canım?
E, isterseniz içine biraz da kola katabilirim.
Kadir Bey Resort Otel'e sormuşlar neren eğri diye. Nerem doğru ki demiş.
Teessüf ederim Sinan abi.
Aa, teessüf edeceğinize şu bizden kaptığınız paralarla bir barmen tutun ve birkaç da içki alıverin.
Kadir de işletmeci kafası olsa her akşam saat beşte kekle çay dağıtır. Altınoluk'ta Cengiz Bey'in otelinde her akşam saat beşte kek varmış.
Ha.
Yani hayatında tatil köyü görmemiş, tutmuş kendisi açmış. Yürü, yürü Sinan, yürü kalk gidelim.
Teessüf ederim Müjgan Hanım.
Kalk.
Teessüf ederim, duble teessüf ederim. Ben bir kek ve bir barmen yüzünden tesisime laf söyletmem. İyi günler Nilüfer Hanım. Bendeniz Kadir Bey Resort Oteller Zinciri Tıp Fakültesi'nin nöroloji, sosyoloji, psikoloji ve asabiye ana bilim dalı, Aldatılmış Kadınlar Kürsüsü Genel Başkanı Profesör Doktor Nezih Ünlü.
Aldatılmış Kadınlar Kürsüsü Başkanı mı?
Evet, aldatılmış olduğunuzu duyduk ve acilen yardımınıza koştuk. Durun, ağlamayın. Önce sizi rahat ettirelim. Şöyle arkanıza yastığı koyalım. Uzanın efendim, bacaklarınızı uzatın ve beni dinleyin. Aldatılmak bir kadının başına gelebilecek en güzel olaylardan biridir Nilüfer Hanım ya.
Neden?
Çünkü aldatılmış bir kadının acı eşiği tavana vurmuş demektir. Onu artık kolay kolay hiçbir şey yıkamaz.
Ben daha büyük bir acı tatmadım doktor bey. <laughs>
Doğrudur ama aldatılmış bir kadından daha üstün tek varlık iki defa aldatılmış kadındır Nilüfer Hanım.
Ay yok, ben bir kere daha kaldıramam yani.
Bakın şimdi, Kadir Bey Resort Oteller Zinciri Tıp Fakültesi'nin sosyoloji, psikoloji, nöroloji ve asabiye ana bilim dalına gelen vakalarda ortak olan nokta şudur. Aldatılmak mutluluğa giden yolda en önemli adımdır. Çünkü aldatılmış bir kadın kendisini aldatacak bir erkeği on kilometre öteden tahlil, teşhis ve teşhir edebilme yeteneğine sahip olmuş demek.
Ay ama aklıma geldikçe sinirlerim bozuluyor doktor bey. Ay.
Asla, asla ağlamayın Nilüfer Hanım. Örtün geçmişin üstünü, unutun o Ömer denilen alçağı ya. Siz çok daha iyilerine layıksınız. Aklınıza Ömer geldikçe o tekidir deyin ya.
Peki?
Evet. Peki.
Ne?
Ömer işte.
Teki.
Ulan resmen hatunu kapıyor elimden, bir şeyler yapmalıyım ya.
Artık ağlamak yok, tamam mı? Güzel. Özellikle size geceleri ağlamayı kesinlikle yasak ediyorum. Asla ağlamayacaksınız. Bakın ağlarsanız size aşık olacak bir hıyar... <laughs> Şaka yaptım, adam bulamazsınız.
Ah, bir gün gerçek aşkı bulabilecek miyim acaba?
Doktor, civanım bana bak ulan. Benim aşık olduğum kadına yamulamazsın oğlum sen. Ben adamı var ya.
E, bir dakika, bir dakika. Nilüfer Hanım, işte gerçek aşkı buldunuz bile ya. Ayağınıza geldi. <laughs> Geç Numan kardeşim, geç otur ya, geç, geç. Hadi kolay gelsin.
Rafi, Efe. Üç deyince atıyoruz kardeşim.
Tamam.
Tamam. Hadi. Bir, İki, üç. Adam boğuluyor.
Çabuk!
İmdat!
Yetişin!
Kurtarın! Denizde adam düştü.
İmdat! İmdat! Yetişin!
Denizde adam düştü.
Bağır, bağır, bağır. Adam denize düştü!
Denizde adam düştü.
Koşun!
İmdat!
Yetişin hemen!
Hıdır Efendi! Hıdır Efendi! Koşsana! Yardım etsene adamı kurtarsana!
Su soğuk patron.
Ne demek su soğuk? Sen can kurtaran mısın, ev kedisi misin be adam?
Biz kurtarırız Kadir abi, sen merak etme.
Evet.
İmdat! Kurtarın kurtarın! Rafi! Dombili! Ne yapıyorsunuz orada? Kurtarsanız adamı! Geberteceğim sizi! Kurtarın o adamı çabuk! Kurtarın!
Kurtarın derim ben sana! Allah aşkına!
Ah! Böyle mi adam kurtarılır ha? Siz keyif yaparken adam Ege'nin yarısını yutmuş be!
Ee, Kadir abi suya girince yönümü bulamadım ben ya. Ben de bulamadım.
Susun yalancılar siz, konuşmayın. Tembel herifler.
Niye uyandırdınız beni kardeşim? Hamam nerede benim hamam?
E, Ramiz Bey siz çok fena bir uyur gezersiniz. Uyurken kalkmışsınız, denize girmişsiniz, boğuldunuz efendim.
Boğulmak beni ilgilendirmez.
E, bizi de ilgilendirmez de Ramiz Bey hazır uyanmışken biraz ödeme yapsanız. Geleli on gün oldu ama kuruş yok.
Ödeme beni ilgilendirmez. Karnım aç benim, karnım, karnım.
Vallahi Ramiz Bey on gündür suyla yaşıyorsunuz. Helal olsun ya.
Ne? Hiç mi bir şey yemedim ben?
E masraf oluyor.
Ben gidiyorum.
Nereye Ramiz Bey?
Yemeği olan bir otele.
Aman Ramiz Bey şimdi giderseniz beş çayını ve kekini kaçırırsınız.
Kek mi?
Evet, kek. Buyurun. Siz niye her şeyi söylüyorsunuz? Sahtekar herifler size. Yürü! Yürü işinizin başına.
Ay, ay nerede bu adam? Resmen kayboldu ayol.
İşte yenge orada, orada.
Oh be! Nihayet geldim. Allah Allah! Bu Midilli kıyıları ne kadar çok Türkiye kıyılarına benziyor ya.
Kemal Bey neredesiniz siz? Çatladım meraktan.
Ah! Asos güzeli Müzeyyen! Senin ne işin var Midilli'de?
Of!
Ya hadi ya Hülya ya bir kek yap. Bak Şatocu Müjgan Hanım tesisimiz hakkında dedikodu yapıp duruyor. Hamakçı Ramiz kek yoksa ben de yokum diyor.
Neyle yapayım Kadir? Kek kalıbı mı var?
E tepsiyle yap Hülya.
Fırın nerede Kadir? Ocağın üstünde mi yapacağım keki?
Senin yüzünden bütün müşterileri Cengiz'in oteline kaptırıyoruz Hülya. Orada beş keki var, bizde beş keki yok. Niye yok?
Kadir zaten yemek yapmaktan canım çıkıyor. Bir de kek çıkarma başıma.
Tabii ya.
Aman aman.
Arkadaşlar yürüyün. Kek operasyonuna gidiyoruz.
Kek operasyon mu?
Evet evet hadi hadi uzatmayın uzatmayın. Saat dört. Cengiz'in otelindeki kekleri buraya getirmemiz lazım.
Kekleri mi? Yine mi hırsızlık yapacağız?
İstersen biz ona hırsızlık demeyelim Dombili Baykuş Hasan. Yer değiştirme diyelim.
Niye kendi kekimiz kendimiz yapmıyoruz patron?
Çünkü Raficiğim kekleri Cengiz'den alarak iki kuşu birden vurmuş olacağız. Birincisi Cengiz'in o meşhur kek saati büyük bir darbe yemiş olacak. İkincisi bizim artık bir kek saatimiz olacak. Evet Cengiz. Sen Altınoluk'un kralı olabilirsin. Ama ben Nasos'un kralıyım. Bu keklerin gibi seni de ham yapacağım. Edremit Körfezi'nin kralı ben olacağım.